Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Phemex borsasının hazırlamış olduğu bir etkinlikten bahsedeceğim. Etkinlik kapsamında arkadaşlar 45 dolara kadar bir kazanç sağlayabiliyorsunuz. Etkinliğimize şöyle kısaca baktığımızda burada bakın yeni üye olan kullanıcılar KYC doğrulamasını tamamladığınızda 25 dolar değerinde kupon kazanıyorsunuz. Aynı zamanda 50 dolar değerinde yatırım işlemi gerçekleştiren ve 300 dolarlık işlem hacmine ulaşan ilk 100 kişi 20 dolar değerinde de işlem bonusu kazanıyor. Şimdi sizlere bu etkinlikten bahsedeceğim. Bu etkinliğe nasıl katılım sağlayabilirsiniz ve buradan nasıl ödül kazanabilirsiniz? Bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle etkinliğe geçmeden önce burada Phemex borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Buradan kayıt işleminizi yapabilirsiniz. Sağ üstte şimdi kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Buraya mail adresinizi yazacaksınız. Bir şifre belirleyeceksiniz ve bizim referans linkimiz direkt çıkıyor zaten. Etkinliğe katılabilmeniz için bizim referans linkimizden üye olmanız gerekiyor. Hesap oluştur butonuna tıklayarak hesabınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi gelelim etkinliğe. Burada bakın etkinliğin ben linkini açıklama kısmına koyarım. Oradan ulaşabilirsiniz. GM Giray, Crypto Jordan ve Tekno Crypto Phemex 2000 dolarlık ödül havuzundan payınızı alın diyor. GM burada arkadaşlar baktığımızda etkinliğe şimdi katılabilmeniz için yapmanız gereken işlemlere bakalım. Yeni kullanıcıların GM Giray, Crypto Jordan veya Tekno Crypto üyelik linkleri aracılığıyla yeni bir hesap açmaları gerekmektedir diyor. Burada tıkladığınız zaman bakın Tekno Crypto'ya zaten bizim referans linkimiz direkt burada bulunuyor. Videonun açıklama kısmında da referans linkine ulaşabilirsiniz. Buradan üye olduğunuz zaman arkadaşlar yeni bir hesap açacaksınız. Kayıt olup KYC doğrulaması, kimlik doğrulamasını tamamlayan kullanıcılarımız 25 dolar değerinde kupon kazanacaklar diyor. Şimdi üyeliğinizi oluşturdunuz. Açıklama kısmındaki linke tıkladınız. Buradan kaydınızı oluşturdunuz. Daha sonrasında bakın hesabınıza giriş yaptığınızda sağ üstte profil simgesi var bakın burada. İnsan simgesine geliyorsunuz. Profilinizin bulunduğu kısımdan arkadaşlar bakın ben de şu an burada doğrulandı yazıyor. Burada sizde doğrulanmadı yazacak. KYC kimlik doğrulamanızı buraya tıklayarak yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu daha hızlı yapabilmek için üyeliğinizi oluşturduktan sonra Phemex'in mobil uygulamalarını da indirebilirsiniz. Google Play veya App Store üzerinden. Bakın ana sayfada aşağıda bulabilirsiniz linkleri. App Store ve Google Play için Phemex'in mobil uygulamasını buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Mobil uygulamaya giriş yaparak oradan profil kısmından kimlik doğrulama işlemlerinizi yapabilirsiniz. Genelde 1-2 dakika içerisinde kimliğiniz onaylanıyor otomatik olarak. Kimlik doğrulama işleminizi yaptıktan sonra arkadaşlar buradan 25 dolar değerinde kupon kazanacaksınız. KYC doğrulamasını yapan kullanıcılar. Şimdi buradaki kuponu nasıl kullanabilirsiniz? Bakın 25 USDT değerinde kupon kazanacaksınız. Şimdi Bu kuponlar ne işe yarıyor? Kuponlar nakit iade kuponları arkadaşlar. Yani spot işlemlerde alım satım yaparken ödediğiniz fee ücretleri sizlere geri iade ediliyor. Bakın burada baktığımızda indirim miktarı kullanıcı başlangıçtaki spot ücreti ödemesinin tamamlandıktan sonra 2 saat içinde spot cüzdanına USDT olarak iade edilir. Yani burada normalde alım satım işlemlerinizde biraz fee ücreti kesiliyor arkadaşlar. Her borsada olduğu gibi. Buradaki size verilen 25 dolarlık kupon sayesinde size kesilen bu fee ücretleri geri iade ediliyor spot hesabınıza 2 saat içerisinde bakın. Burada nakit iade kuponları ve kartları nedir diye baktığımız zaman bu şekilde indirim kazanmış oluyorsunuz fee ücretlerinden. Bu şekilde sizlere bunu göstermiş oldum arkadaşlar. Buradan 25 dolarlık bir kupon kazanabilirsiniz kimlik doğrulamanızı yaparak. Ayrıca arkadaşlar bunu yaptıktan sonra kullanıcıların aşağıdaki Google formuna UID'lerini girmeleri gerekmektedir diyor. Bakın burada bir Google formu var. Buraya tıkladığımız zaman bizi buraya yönlendiriyor ve burada UID adresiniz nedir diyor. Buraya Phemex'teki UID'nizi, user ID'nizi girmeniz gerekiyor. Bunun için de yine profilinize geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın profilinize geldiğiniz zaman burada bulabilirsiniz. Yukarıda UID'niz gözüküyor. Buradaki UID'nizi kopyalayacaksınız ve daha sonrasında buraya gelip UID'nizi buraya yapıştırıp gönder butonuna tıklamanız gerekiyor etkinliğe katılımınızı gerçekleştirebilmeniz için. Bunu da yaptıktan sonra bir diğer kazanç sağlayabileceğiniz kısım da arkadaşlar 50 dolar değerinde, bakın 50 USDT değerinde yatırım işlemi gerçekleştirin ve 300 USDT işlem hacmine ulaşın. Bunu yapan ilk 100 kullanıcı 20 dolar değerinde işlem bonusu kazanacaktır diyor. Şimdi buradaki işlem bonusunu kazanabilmeniz için de öncelikle 50 dolar değerinde yatırma işlemi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de bakın varlıklar kısmına gelirseniz buradan direkt yatırma kısmını seç tıklayabilirsiniz. Herhangi bir kripto para birimi ile yatırım yapabilirsiniz. Fee ücreti düşük olsun diye USDT gönderecekseniz TRC20 ağından gönderebilirsiniz veya direkt Tron gönderimi de yapabilirsiniz. En az 50 USDT değerinde yatırma işlemi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yatırma işlemini yaptıktan sonra burada yine 300 dolarlık bir işlem hacmine ulaşmanız gerekiyor. Bunun için de spot kısmına geleceksiniz. Bakın yukarıdan spot işlemlere geliyorsunuz buradan. Spot trade kısmında yatırmış olduğunuz bu 50 dolarınızla herhangi bir kripto para biriminde herhangi bir paritede alım satım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani elinizde 50 dolar var. 50 dolarlık alım yaparsınız, 50 dolarlık satış yaparsınız, 100 dolarlık bir işlem hacmi olur. Bu şekilde al sat al sat al sat yaparak 300 dolar değerinde işlem hacmi oluşturmanız gerekiyor en az. Bakın 300 USDT'lik işlem hacmine ulaşın diyor. Bunu da yaptıktan sonra buradan da 20 dolar değerinde işlem bonusu kazanacaksınız. Peki bu işlem bonusu ne işe yarıyor? Hemen buna da bakalım. Phemex işlem bonusu nedir ve nasıl kullanılır bakın. Burada Phemex işlem bonusu birçok etkinlik, kampanya ve promosyon yoluyla kullanıcılara verilen bir ödüldür.
Bu ödülü vadeli işlemlerde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın spotta değil, yalnızca vadeli işlemlerde kullanılabilir. Burada şimdi size verilecek olan 20 dolar değerindeki işlem bonusunu vadeli işlemlerde kullanabilirsiniz. Bakın vadeli işlemlere geliyorum. Burada futures kısmında arkadaşlar sizlere kazanmış olduğunuz buradaki bakın 20 dolar değerindeki işlem bonusu buraya gelecek. Sol alta baktığınızda varlıklar kısmında, toplam varlık kısmında burada gönderilen 20 dolarlık bonusu görebileceksiniz arkadaşlar. Bunu transfer dediğinizde spot hesabınıza çekemeyeceksiniz bakın kontrat hesabınızdan. Yani vadeli işlemler hesabınızdan spot hesabınıza bu 20 doları çekemeyeceksiniz. Ancak bu 20 dolarınızla vadeli işlemlerde kaldıraç kullanarak işlem açabilirsiniz ve atıyorum 20 dolarınızla Bitcoin USD paritesinde long işlem açtınız arkadaşlar. Ve buradan bir kar elde etmeye başladınız. Yani 20 dolarlık futures'ta bir işlem açtınız ve elinizdeki miktar 30 dolar oldu. İşleminizi kapattınız. Buradaki 10 dolarlık karı gelip arkadaşlar transfer kısmından spot hesabınıza çekebilirsiniz. Ancak direkt verdikleri bu bonusu, işlem bonusunu direkt çekilebilir olarak kullanamıyorsunuz. Dediğim gibi vadeli işlemlerde işlem açarsınız ve işleminizden elde ettiğiniz karları çekebilirsiniz arkadaşlar. Yine bakın burada da belirtiyor. Buradaki pozisyonunuzu karla kapatırsanız gerçekleşen bu karı tutmak, çekmek veya aktarmak tamamen size kalmış diyor. Yani dediğimiz gibi bonusları direkt çekemiyorsunuz ama bonuslardan elde ettiğiniz karları çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sizlere bu etkinlikten bahsettim. Bu şekilde hem 25 dolar değerinde kupon kazanabilirsiniz. Bu kuponlar dediğim gibi spot işlemlerde nakit iade kuponları, alım satımlarınızda ödediğiniz ücretleri sizlere geri iade ediliyor. Diğerinde de arkadaşlar 20 dolar değerinde işlem bonusu kazanarak bu işlem bonuslarıyla vadeli işlemlerde, kaldıraçlı işlemlerde işlem açabilirsiniz ve burada kar elde ettiğinizde elde ettiğiniz karları spot hesabınıza çekebilirsiniz. Buradaki formu da doldurmayı unutmayın arkadaşlar. Formu doldurmayanlar etkinlikten yararlanamıyor. Kampanya sürecine baktığımızda da 23 Eylül 19.00'dan 30 Eylül 19.00 Türkiye saatiyle bu tarihler, bu saatler arasında etkinlik devam ediyor. Bu şekilde sizlere bu etkinlikten bahsetmiş oldum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.